Sen kimsin ya?
Sadece ölüler görür.
You want to tell me what this is all about?
İstenmediğimiz yerde kalmayız. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır. Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. O halonun 10 kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan.
Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi, öldürdüm. Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Sen kemikleri hallet. Ben gerisini hallederim. Hüsrev Aga'ya hiçbir şey olmaz.
Sipariş beklerken sipariş mi oldu?
Bizi sipariş edecek adam daha doğmadı. Komutan kim?
Benim.
Olaya biz el koyduk. Siz gerekli tutanağı yollayın savcılığa. Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Savcının aklını bulandırmayın. Dediğimi yapın.
Peki efendim.
Abi bunlar eylemi sesli istiyorlar. Bizi açık etmek için mi çağırdılar?
Ulan kral. Harbi tırsıyorsun değil mi TNT'de?
Bomba korkakların işidir abi. Bizim öldüremeyeceğimiz kim var ki gidip bomba koyalım?
Bu var.
Kim ki bu?
Ne zamandan beri emir sorgulanıyor? Arabasına koyacağız bombayı.
Mekan neresi?
Mesken. Sabit ikametgah mı belli değil. Yarın sabah 08'de buradan çıkacak.
Abi daha bomba hazırlayacağız. Bu saatten sabaha nasıl yetiştireceğiz? Şu zarfı 2 saat önce niye yollamadılar?
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap. Sadece ölüler görür. Sıksana kafama, ne duruyorsun?
Burada seninle bir işbirliği yapacağız.
Ben senin gibi işbirlikçi değilim.
Sorularıma ne kadar çabuk cevap verirsen o kadar çabuk ölürsün. Buradan kurtulma şansın olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Benim cesedimden başka sana verecek bir şeyim yok.